Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft modları 2. bölüm. Bugünkü modumuz şuradaki gördüğünüz 3 nokta. Bu 3 nokta ne işe yarıyor ondan bahsedeyim biraz. Survival modu, yani hayatta kalma modunda uçabiliyorsunuz. Hayatta kalma modundan yaratıcı moduna, yaratıcı modundan hayatta kalma moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Oyunun hızını 2 katına çıkartabiliyorsunuz. Duvarın içinden geçebiliyorsunuz. X-ray, yani duvarın içini görebiliyorsunuz. Bunun gibi modlar. Ben laf uzatmadan direkt modu yapmaya geçeyim. Bu geçen modumuzdan, geçen bölümümüzden kalma herhalde. Evet. Şuradan şunu düzelteyim. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi şu kırmızı olanlar uygulamalar, yani modlar. Baş dönmesi gitmiş. İlk önce günü gündüz yapalım. Time day. Gördüğünüz gibi gündüz oldu. Buradan fly'a basalım. On. Fly zaten uçuş demek, uçmak demek. Gördüğünüz gibi survival modunda uçuyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Yerde böyle dip dip olsanız bile düzgün bir şekilde inmeniz lazım. Aksi takdirde anında ölebilirsiniz. Burada Game Speed X2 var. Onu açtığınızda oyunun hızı 2 katına çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da kapatalım. Sneak. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu çömelme. Gördüğünüz gibi düşmeyi engelliyor. Burada bir de zoom modu var. Zoom modunu şöyle göstereyim size. Mesela şuradaki ağaçlar. Oralar bize çok uzak. Bu zoom'u açtık. Yani dürbün gibi yakınlaştırıyor direkt. Bu da güzel bir mod. Bir modumuz daha var. Duvarın içinden geçebilme. Duvarın içinden geçmeden önce şunu söyleyeyim. Duvarın içinden geçerken canınız azalır. Bunun nedeni ise taşların bilmem filan mesela kafanıza düşmesidir. O yüzden gördüğünüz gibi canınız gidiyor.
Bu da böyle bir modumuz. Başka hangi modumuz var? Game Mode. Buradan Creative seçip Survival'deyken Creative'e geçebilirsiniz. Yani yaratıcı moduna. Yaratıcı modundan da geri hayatta kalma moduna geçiş yapabilirsiniz. Bugünkü modumuz böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın.